Cerrahi el yıkamada ilk baş eller, eller kollar dirseklerin dört parmak üzerine kadar ıslatılır. Sonra yeteri kadar antiseptik solüsyon alınır. Parmak araları, avuç içi, parmaklar iyice sabunlanır. Sonra geri dönmeyecek şekilde dirseğimize kadar kolumuz sabunlanır. Diğer kol da aynı şekilde. Daha sonra e, durulama işlemine ellerden başlanır, dirseğe doğru yapılır. Durulama işlemi birkaç defa tekrar edilir. Kurulama işleminde ilk baş havlunun orta kısmından tutulur ve alınır. Diğer elimizin elimizle başlanır. Dirseğimize kadar kurulanır. Sonra tekrar diğer tarafıyla diğer kolumuz kurulanır. Daha sonra da havlu bırakılır.